I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks.
Biz bu işlemleri gerçekleştirdiğimizde toplam üretilen mamul maliyetine ulaşıyoruz. Bu toplam üretilen mamul maliyeti bizim için neden önemli? Şurada ikinci istenen kavramda 10.000 adet mamul üretildiğine göre toplam ve birim mamul maliyetini hesaplayın diyordu. İşte buradaki toplam üretilen mamul maliyeti bize burada istenilen toplam mamul maliyetini vermiş oluyor. Kaç bin adet mamul üretilmiş? 10.000 adet mamul üretilmiş. Bu 10.000 adet mamule karşılık da toplam üretilen mamul maliyetini bu üretilen mamul maliyetine böldüğümüzde biz birim mamul maliyetine ulaşacağız. Peki buradaki işletmenin brüt satış karı veya zararına nereden ulaşacağız? İşte burada satışların maliyeti tablosunda mamul stoklarındaki değişim de çıktıktan sonra bizim ilk ulaşacak olduğumuz ana hesap grubu satılan mamul maliyeti oluyor. Bu satılan mamul maliyeti satışların maliyeti tablosundaki ilk ana grup kalemimiz olarak karşımıza çıkmakta. Bizim ticari faaliyetimiz varsa yine benzer şekilde dönem başı ticari mal stoğu, dönem içi alış ve dönem sonu ticari mal stoğunu işleme almamız gerekiyor. Ancak burada bizim böyle bir değerimiz yok. Yani ticari faaliyetlerimizden söz edilmemiş. Bu bağlamda bakıldığında satılan ticari mallar maliyeti sıfır olarak karşımıza çıkacak. Yine bakıldığında bir hizmet faaliyetimiz de yok. Hizmet faaliyetimiz de burada sıfır olarak karşımıza çıkacak. Öyleyse satışların maliyeti tablosunda öncelikle direkt ilk madde malzeme gideri, direkt işçilik gideri ve genel üretim gideri hesabımız mutlaka olacak. Ardından yarı mamul kullanımına. Yarı mamul kullanımına da baktıktan sonra toplam üretilen mamul maliyetine ulaşıyoruz ve mamul stoklarındaki değişimi de artık ele aldığımızda neye ulaşıyoruz arkadaşlar? Satılan mamul maliyetine ulaşıyoruz. Burada tabii dikkat edilmesi gereken kavram şu. Yarı mamul kullanımı nasıl gerçekleşiyor? Yani benim ambarımda mallarım var, ambarımda yarı mamullerim var. Bunlar ambardan üretim aşamasına gönderiliyor. Üretim aşamasına gönderilirken benim ne kadarlık bir dönem başı yarı mamul stoğum varmış? Bakıyorum soruma. 39.400 TL'lik yarı mamul stoğum varmış dönem başında. Bunları çıkartıyorum.
Bunlar üretime gidiyor. Belki de sıfırlanıyor. Ancak dönem sonuna baktığımda dönem sonundaki yarı mamul stoğumun 52.750 TL'lik bir stoğu olduğunu görmekteyim. Böyle bir durumda belki sıfırlandı bu 39.400 TL'lik yarı mamuller belki mamul haline geldi. Ama üretim aşamasına geçildi. Üretim aşamasına geçildikten sonra da yarı mamul olarak bunlar kaldı. Yani mamul olmaya vakit yetmedi diye. İşte bunların değeri de 52.750 TL. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kavramları öyleyse yerlerine koyalım. Bizim direkt ilk madde malzeme giderimiz ne kadar? Buradan başlayalım. Direkt ilk madde malzeme giderimin ben ne kadar olduğunu biliyorum. Dönem başı değerim 48.500 TL. Dönem sonu değerim de 64.800 TL. Peki dönem içerisinde ben bir ham madde satın almış mıyım? Yarı mamul direkt ilk madde malzeme satın almış mıyım? Bakıyorum 258.000 TL'lik ham madde satın alımı söz konusu. Öyleyse bunu ayrı bir tablo yapayım. Burada sağ tarafa ve sol tarafta satışların maliyeti tablosunda bunu giydireyim. Öyleyse dönem başı direkt ilk madde ve malzeme stoğu. Var mı hocam? Var. Ne kadar? 48.500 TL. Buraya yazalım. Peki dönem içinde direkt ilk madde ve malzeme alışımız söz konusu mu? Evet. 258.000 TL'lik ham madde satın aldık. İşte bunu da yazdık. Öyleyse şimdi neye ulaşacağız? Kullanıma hazır stokların direkt ilk madde ve malzeme giderlerine ulaşıyoruz bu ikisini topladığımızda. Bu iki tutarın toplamı da 306.500 TL'yi bize veriyor. Peki dönem sonunda direkt ilk madde malzeme stoğumuz var mıydı? Evet vardı. Burada tabloda bize vermişti 64.800 TL. Dönem başı toplanır, dönem sonu çıkarılır dedik. Öyleyse 64.800 TL dönem sonu değeri olduğu için bunu bizim ne yapmamız gerekiyor? Çıkartmamız gerekiyor. Bunu da çıkarttığımızda işletmenin dönem içerisinde katlanmış olduğu direkt ilk madde malzeme giderine ulaşıyoruz. Bu tutar da 241.700 TL. Öyleyse bu 241.700 TL'yi sol taraftaki direkt ilk madde ve malzeme gideri kısmına ne yapabiliriz artık? Yazabiliriz. Peki direkt işçilik giderimiz var mıydı? Soruda bize verilmişti 158.000 TL'ydi. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta bu 158.000 TL'yi artık yerine koyabiliriz. Peki genel üretim giderimiz var mıydı? Elbette vardı. 126.400 TL olarak soruda verilmişti. Öyleyse bunu hem sağ taraftaki hem de sol taraftaki tabloya yerleştirdiğimizde genel üretim giderlerinin de 126.400 TL olduğunu görmüş oluyoruz. Umarım buraya kadar herhangi bir sorun yoktur. Şimdi sıra geldi yarı mamul kullanımına. Bu yarı mamul kullanımına, bakın sol taraftaki yarı mamul kullanımına dönem başı yarı mamul stoğu ve dönem sonu yarı mamul stoğu olmak üzere ne yapıyorum arkadaşlar? Sağ tarafa ilave ediyorum.
Dönem başı yarı mamul stoğum benim ne kadardı? 39.400 TL. Bunu hem sol tarafa hem de sol taraftaki tabloya yerleştirdim. Peki dönem sonu yarı mamul stoğum ne kadardı? 52.750 TL. İşte burada da dönem başı toplanır, dönem sonu çıkartılır mantığıyla hareketle 52.700 TL'yi, 750 TL'yi hem sağ tarafa hem de sol taraftaki tabloya yerleştirmiş oluyorum. Öyleyse dönem başı yarı mamul stoğu ve dönem sonu yarı mamul stoğu arasındaki müspet farkı ben yarı mamul kullanımı olarak ne yapmak durumundayım arkadaşlar? Burada tabloda yerine koymak zorundayım. Öyleyse yarı mamul kullanımım eksi 13.350 TL olarak buradaki yerini almış oldu. Artık burada normal ifadeleri, parantez içinde olmayan ifadeleri toplayıp parantez içinde olan ifadeleri çıkarttığımda ben toplam üretilen mamul maliyetine ulaşabilirim. En son bakıldığında işletmenin dönemde katlandığı direkt ilk madde malzeme gideri 241.700 TL idi. 158.000 TL'yi toplayıp genel üretim giderini 126.400 TL'yi toplayıp yarı mamul kullanımını da, çünkü bunlar artık mamul haline gelmemiş. O yüzden bunları ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Çıkartmam gerekiyor. 13.350 TL'yi de çıkartacağım ki toplam üretilen mamul maliyetini bulacağım. Bu da 512.750 TL olarak karşıma çıkmış oldu. Öyleyse benim burada bakınız, İşletmede dönem içinde 10.000 adet mamul üretildiğine göre toplam ve birim mamul maliyetini hesaplayın diyordu. Öyleyse toplam üretilen mamul maliyetini ben ne yapmış oldum? 512.750 TL olarak bulmuş oldum. Bundan sonra 10.000 adet mamul üretildiğine göre bunu da 512.750'yi 10.000 adete böldüğümde birim mamul maliyetinin ben 51 lira 27,5 kuruş olduğunu ne yapmış oluyorum? Tespit etmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Yine bakıldığında mamul stoklarında değişim kalemimiz söz konusu. Artık buradan devam edelim. Dönem başı mamul stoğumuz bizim ne kadardı? 79.500 TL'ydi. Dönem sonu mamul stoğunun çıkartılması gerekiyor. Burada yanlış bir ifade söz konusu. Artı değil, çıkması gerekiyor arkadaşlar bunun. Onu hemen düzeltelim. Dönem sonu mamul stoğunun ne olduğunu gördük arkadaşlar. Çıkartılması gerektiğini gördük. Kaldığımız yerden devam edelim. Dönem başı mamul stoğunun 101.800 TL olduğunu gördük. Bunun ikisi arasındaki müspet fark da bize mamul stoklarındaki değişimi verecektir. Bu da eksi 22.300 TL olarak karşımıza çıkıyor. Artık çok yaklaştık satışların maliyet tablosunun bitmesine. Çünkü bizim sorumuzda ticari faaliyet, yani satılan ticari malın maliyeti ve satılan hizmet maliyeti değeri yoktu. Öyleyse satılan mamul maliyetinin 490.250 TL olduğunu ne yapmış oluyoruz? Tespit etmiş oluyoruz. Sorumuzda satılan ticari mallar maliyeti 0 ve satılan hizmet maliyeti 0 olduğu için satışların maliyeti tutarı 490.250 TL olarak karşımıza gelecek.
Öyleyse satışların maliyeti tablosunu hazırladık. Toplam üretilen mamul maliyetini hem sağ tarafta hem de sol tarafta bulduk. Ardından birim mamul maliyetini bulduk ve mamul stoklarındaki değişime bakarak dönem başı mamul stoğunu topladık, dönem sonu mamul stoğunu çıkarttık. Bu şekilde satılan mamul maliyetine ulaştık. Bizim sorumuzda satışların maliyetinde sadece satılan mamul maliyeti olduğu için satılan ticari mallar maliyeti 0 ve satılan hizmet maliyeti 0 olarak ele alınmıştı. Öyleyse satışların maliyeti bizim sorumuzda neye eşit olmuş olacak? Satılan mamul maliyetine eşit olmuş olacak arkadaşlar. Öyleyse brüt satış değerimiz bize verilmiş miydi? Evet verilmişti. Bakın 529.000 TL'lik hasılat tutarı olarak bizlere verilmişti. Öyleyse bizim brüt satışımız 529.000 TL. Herhangi bir satış indiriminden bahsedilmemişti. Satış indirimimiz 0 olarak ele alındı. Bu gelir tablosunda ileriki konularda görmüş olacağız. Brüt satışlardan satış indirimlerini çıkarttığımızda net satışların 529.000 TL olduğunu görüyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken ifade satışların maliyetini çıkartmamız. Çünkü satışların maliyeti ifadesine kalemine ana hesap grubunu çıkarttığımızda biz neye ulaşacağız? Brüt satış karı veya zararına ulaşacağız. Bizim sorumuzda satılan ticari mallar maliyeti ve satılan hizmet maliyeti sıfır olduğu için satışların maliyeti satılan mamul maliyetine eşitti. Öyleyse satışların maliyetini de 490.250 TL olarak göstereceğiz. Net satışlardan satışların maliyetini çıkarttığımızda değerin pozitif olduğunu gördüğümüz için bir satış karımızın 38.550 TL olduğunu sizlere göstermiş olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.